İlkadım Belediye Başkanı Erdoğan Tok ve AK Parti Samsun Milletvekili Çiğdem Karaaslan, genel kurul toplantısını gerçekleştirmek üzere Samsun'da toplanan Mimar ve Mühendisler Grubu ile Ihlamur Kafe Restoran'da buluştu.
Bizler mühendis değiliz, idareciyiz, belediye başkanı olduk. Ama sizlerle beraber istişareli bir şekilde biz bu çalışmalarımızı yürütürsek şehrin geleceği açısından çok önemli projelere hep beraber imza atmış oluruz.
Çok önemli üç konu: çevre, şehir ve kültür. Üçü de ayrı ayrı çok önemli ve derinliği olan başlıklar. Fakat üçü de birbirinden ayrı düşünülemeyecek başlıklar.
Başkan Tok ve Milletvekili Karaaslan, Mimar ve Mühendisler Grubu'nun yeni genel kurul toplantısının hayırlı ve uğurlu olmasını diledi.
Bu birlikteliğimizi daha da artarak devam etmesini arzu ediyoruz. 10 bine yakın üyemiz var galiba diyor. İnşallah bu 10 bin üye 20 bin 30 bin üye olarak artar diye düşünüyoruz.
Bir kentsel dönüşüm projesini sadece mimarlar tasarlayamaz ya da sadece mühendisler karar veremez. Mutlaka içinde sosyolog, psikolog, toplum bilimci, bütün bunlarla birlikte kurgulanmalıdır. Çünkü kentsel dönüşüm beraberinde mutlaka bir sosyolojik dönüşüm getirir. Eğer bu baştan doğru bir senaryo çerçevesinde kurgulanmazsa da beraberinde hayal kırıklığını da getirebilir çoğu zaman.